Hepinize selam Ahtapot Tayfa. Bugün sevdiğim bir kanalın videosunun yorumlarında gezerken böyle bir tane yorum buldum. Şimdi ise elimden geldiğince göstermeye çalışacağım çünkü gösteremeyebilirim ama gösterebilirim de. İnşallah gösterebilirim. İlk önce buraya girip beyaz bir karakter yapıyoruz. Bu benim boş karakterimdi. Ben bunun için Casper'ı kullanıyorum daha çok. Kız yapıyorum falan filan. Sonra bu boyu illa bir olması lazım. Hiçbir şekilde yanağında kızarıklık falan olmayacak. Yapalım şimdi. Yaptık. Şimdi ise ben yine erkeğe alacağım. Neden bilmiyorum. Çünkü öyle. Pozu şu yatan pozu yapacağız. İsmini falan da silelim. Ki name olsun falan. Sonra ise ben burada bir tane örnek karakter çıkaracağım. Bu önceki video içinde. Yani sonraki video için olabilir ama yükleyemeyebilirim. Söyledim çok şükür. Bu böyle bir şeyler falan desin işte. Mesela boyu 1.75 mi oldu bu kızın? Tövbe. Bu tamam. Burada böyle duruyor. Yanına da şimdi boş kişiyle konuşmasın herhalde kızcağımız. Bu da böyle olsun. Şimdi Allah, yaptığımız karakter neredeydi? Şarjım yok, aman bana ne. Hay reklamına.
Enver'in gönderdiği avcı bir.
Şimdi bunu böyle aldığımız karakteri böyle iyice büyütüyoruz. Büyüt böyle. Sonra bakayım şarjıma. Tamam, bitmemiş. Bitmemekte şu an. Evet. Buraya merhaba, ben Elif yazalım mesela. Elif. Üç lif ne? Tamam. Sonra ise bu böyle olmaması için biz de böyle yapıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Diyecek bir şey bulamadım. Görüşürüz.